Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İki ülke arasında yakın zamanda ortak ekonomi ve ticaret anlaşması imzaladıklarını dile getiren Ticaret Bakanı Bolat, aramızdaki ticaret ve yatırım ilişkilerindeki birçok engelleri ortadan kaldıracak ve kısa bir süre sonra inşallah bu yıl bitmeden yürürlüğe girecek. Bu anlaşmayla beraber şu anda 2,3 milyar dolar olan karşılıklı ticaretimizin daha da artacağına inanıyoruz. Yatırımlar inşallah daha da artacak. Türkiye'den Katar'a ciddi yatırımlar var. 727 Türk firması Katar'da iş yapıyorlar. 220 Katar şirketi Türkiye'de önemli projelere imza attılar. Katar'ın Türkiye'deki yatırımları 20 milyar doları aşmış durumda dedi. 150 kişilik bir heyette geldiklerini belirten Bakan Bolat, Yeşil Expo dünya çapında prestijli bir organizasyon, biz Türkiye olarak 37. defa katılıyoruz. 6 ay boyunca da burada olacağız. Türkiye'den yine çok sayıda katılımcılar Expo'yu görmeye gelecekler. Bu da bizim Katar'la ilişkilere verdiğimiz önemi gösteriyor. Türkiye ile Katar sadece dost, komşu, kardeş ülke değil, aynı zamanda stratejik ortaklar. Liderlerimizin önderliğinde mükemmel düzeydeki siyasi ilişkilerimizi son yıllarda ekonomi, ticaret, yatırım ve müteahhitlik hizmetleri ve turizm alanında ve üçüncü ülkelerde ortak projeler alanında çok ilerlettik, ifadelerini kullandı.